Aşağıda verilen sayı doğrusunda 0 ile 2 arası 10 eş parçaya ayrılmış olup nohut A ve mercimek B torbalarının kütleleri kilogram cinsinden sayı doğrusunda verilmiştir. Nohut ve mercimek torbaları birbirine karıştırılmadan gram cinsinden eş büyüklükteki torbalara konulacaktır. Kullanılan torbaların kütlesi 100 gramdan az olduğuna göre bu iş için en az kaç torba gerekir? Burada arkadaşlar 2 ile 0 arası 2 birimdir. 10 parçaya böldüğümde her parça 2 bölü 10 yani 0,2 olacak demektir. Burası 0,2, 0,4, 0,6, 0,8. Burası 1, 1,2. Yani 0,8'den bu 1000 ile çarptığımızda 800 gram, 1,2'yi 1000 ile çarptığımızda bu da 1200 gram demektir. Şimdi normalde arkadaşlar torbanın kütlesi 100 gramdan az demeseydi ben 800 ile 1200'ün EBOB'u 100'e böldüm, 8'e 12, 4'e böldüm, 2'ye 3. Yani 4 çarpı 100'den bir torbayı 400 gram alabilirdim. Ama torbanın kütlesi 100 gramdan az olduğuna göre 400'ün çarpanı olup 100'den küçük olan en büyük sayıyı bulmalıyım. 1'e 400, 2'ye 200, 3'e bölünmez, 4'e 100, 5'e 80. Yani 100'den küçük en büyük çarpanı 80'dir. O zaman 800'ü 80'e böldüğümüzde arkadaşlar 10 paket, 1200'ü 80'e böldüğümüzde 15 paket, toplamda 10 artı 15'ten 25 paket olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.